Selam YouTube. Hoş geldiniz. Şu an arkadaşlar bu bir benim için böyle bir mini bir başarı. Mini başarı ne yaptık? Kanalımız on bin izlenmeyi geçti. Onun için ayrı bir parti yapacağım. Bugün günün üçlüsü videosu çekiyorum. Günün üçlüsü videosunda bu pasta kek kabında kaktüsler diye böyle video çekmiştim. Ondan sonra bunlara pek çok fazla yakından video çekmemiştim. Şu oynayan arkadaşımız, ilk videomdan hatırlayanlar bilir. Bu kaktüs efsane. Seviyorum. Bu arkadaşımız da ciddi bir uzamaya girmiş. Bu aldığımda hiç böyle bir şey değildi. Çok güzel. Şu kaktüsümüz. Yandan minik yavrular çıkmış. <laughs> Yandan mini, mini yavrularını atmış güller ve ben şu an bunları da şu an görüyorum. Arka tarafında da var. Bir minik şurada var. Bir minik ar- arkada aşağısında var. Dönüyorum. Bu benim <coughs> bu sefer sürpriz ses benden geldi. Bu benim ilk kaktüsüm var arkadaşlar. Hatta yanımızda gösterelim. Bu profildeki kaktüs. Bunun üçlüsünü almıştım demiştim. Benim ilk kaktüsüm demiştim. Benzeri olduğu için ve üçlüsü olduğu için bunu almıştım. Bunlar yan yana nasıl uzar bunları çok merak ediyorum. Döndüm. Neye geldik? Bu ilginç kaktüsümüze geldik. Üstünde çok cins cins parçalar çıkmaya başladı. Bunlar nereye doğru gidecek merak ediyorum. Şu gördüğünüz şu minik tepeler. Çok şişkin, çok besili oldu. Giderek de sağlamlaştı böyle. Tek bir parça gibi görünmeye başladı. Bu efsane bir kaktüs. Çok hafif bir, normalde çok hafif bir kaktüs. Şu aldım. Son dönemlerde aldım. Yeni bir kaktüsüm. Sol elimle tutayım, sağ elimle çevireyim. Şu an hem masa titriyor hem elim titriyor. Her şey titriyor şu an. Bu. Bunun rengi çok hoşuma gitti. Bembeyaz. Bakın şu kaktüsün de üstünde öyle. Beyazımsı kısım var, yeşilimsi kısım var. Sürekli bu komple bir beyaz. Üstlerinin bazı yerleri yeşile döndü.
Günün üçlüsü diyeceğim ama burada günün bir sürü kaktüsü var. Sadece bunu tek saksı sayıyorum. Günün üçlüsü videosu bunlar arkadaşlar. on bin izlenme için herkese tek tek teşekkür ediyorum. otuz dokuz tane abone var. otuz dokuz aboneme tek tek teşekkür ediyorum. Gün içerisinde dikkat ediyorum. Yani bazen çok ciddi izlenme, bu çok ciddi bir miktarda izlenme abonelerimden geliyor. Hani defalarca izlediklerini de görüyorum. Çünkü böyle video yüklemediğim bir anda bile hani yeni yüklenen videolarımı biliyorum. Yeni izleyiciden yüklemeler gelmediği halde sadece eski izleyenler baya baya geri dönüp bu videolarımı tek tek izliyorlar. Onlara teşekkürler. Ben de size olabildiğince güzel, bu güzel anları yaşatmak istiyorum. Size böyle güzel bir şeyler gösterebiliyorsam ne mutlu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.